Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere oda vlogu çekeceğim. Başlıktan da gördüğünüz üzere. Tabii ki de thumbnail'daki oda olmayacak. Ne sandınız oğlum, zengin miyiz? Neyse hemen videoya geçelim. Bu kulaklık beyler, göstereyim. Elim ifşa bu arada. Klavyem böyle bir şey. Burada gördüğünüz gibi su var. Erimesini bekliyorum. Eridikten sonra içeceğim. Kapağı var. Bununla, bu ne? Hoparlör var burada arkadaşlar. Sonra burada modem var. Modemden sonra monitöre geçelim. Monitörde anlatılacak çok bir şey yok. Monitör yani. Böyle bir şey. Bu benim koltuğum. Biraz yıprattım. Şurayı görüyorsunuz. <laughs> Buraya. Neyse. <laughs> Böyle bir koltuğum var. Bu normalde aslında böyleydi de. Ben böyle kullanmadığım için böyle direkt attım aşağı. Böyle kullanıyorum, böyle daha rahat. Bu ayağım üşümesin diye koyduğum ne lan bu? Örtü işte. Burada kitabım var. Kültürlü biriyim biliyorsunuz. Kitap okuyorum. Cüzdan falan filan. Yüzüm gözüktü lan. Burada kasa var beyler. Kasanın şurasına bakmayın. Burası şuradaki demir yüzünden oldu. Girişik girişik yaptığım için. O da vlog bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İnşallah görüşmeyiz.